bin sekiz yüzlü yıllar. Çin denizleri karmakarışık. Ama bu kaosun ortasında yükselen bir kadın var. Ching Shih. Çin'de bir genel ev çalışanı olan Ching Shih, bir korsan lideriyle evlenince kaderi değişti. Kocasıyla bir sürü sefere çıkan Shih, kocası ölünce tüm donanmanın başına geçti. Ama bu normal büyüklükte bir donanma değildi. yetmiş bin korsan, bin sekiz yüz gemiden oluşan bu korsan topluluğunun tek lideri olan Ching Shih, Çin denizlerinde korku salmaya başladı. Korsanlar arasında Kızıl Tayfun olarak tanınan Ching Shih'in keskin ve acımasız cezaları vardı. Yağmadan pay çalmak mı? Cezası ölüm. Tecavüz mü? Ölüm. Emre itaatsizlik? Tahmin edin. Evet, ölüm. Çin denizlerinde ondan izinsiz bırakın ticaret yapmayı, balık tutmak imkansız hale gelmişti. Çin İmparatorluğu bu kadınla baş edemeyince ona anlaşma teklif etmek zorunda kaldı. Hayatına yoksul bir köylü olarak başlayan ve daha sonra genel evlerde çalışan bu kadın, Çin İmparatorluğunu dize getirmişti. Denizlerden istediğini alan ve gücün zirvesine çıkan Kızıl Tayfun, denizlerden sıkılmış olacak ki hayatını değiştirecek olan anlaşma teklifini kabul ederek silah bıraktı. Hayatının kalanını sakin ve varlık içinde yaşayan Ching Shih, asırlar boyunca Çin İmparatorluğunu dize getiren acımasız korsan kadın olarak anıldı. Böyle hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.